Tarotun Aslı kanalından herkese merhaba. Bugün iki tarot destem geldi ve biri klasik tarot destesi, ilk görüşte aşık olduğum bir desteydi. Diğeri de olumlama kartları. Bu da kesinlikle ilk görüşte aşık olduğum olumlama kartlarıydı. Şimdi kargoları açarken tabii ki açılıma dakikaları yazacağım. Açıklama kısmında bu açılımın dakikalarını bulabileceksiniz. Birlikte bu enerjiyi hissedelim istedim. Şimdi ben normalde öyle hani koleksiyon yapacak bir şeyde değilim. Yani hani belki ilerleyen zamanlarda böyle bir koleksiyon noktasında düşünebilirim. Ama daha ziyade enerjisiyle uyumlandığım kartları almaya çalışıyorum. Bu anlamda şu anda 3 tarot destem olmuş oldu. Yani deste seçler için ayrı tarot enerjileriyle yönelebileceğiz. Bakın çok tatlı, kitap okumayı da çok sevdiğim için <clears throat> çok güzel kitap araçları da var bu şekilde. Gerçekten sanatsal, yaratıcı kitap araçları. Evet, bayıldım. Retro notmuş. Şöyle kitap araçlarını koyalım. Modern klasik tarot destesi. Birazcık destenin kutusu yıpranmış sanırım kargo sürecinde ama çok önemli değil. Önemli olan kartların sağlıklı olması. Ben şurayı yırtıp attım. İade süreciyle uğraşmayı pek sevmiyorum. Türkiye'den, yurt dışından söylediğim kart henüz gelmedi. Bir de bakar mısınız şunun güzelliğine? 40 tane olumlama kartı. Görür görmez uyumlandığım kartlar. Bugün açılımda bu desteden faydalanarak açılım yapacağım. Şimdi kartları göreceksiniz. Ben de sizinle birlikte şöyle bir enerjisine koklayayım. Kokusu bile çok güzel. Şuraya koyacağım. Şeyden açalım şeridini. Bayıldım. Ya bayıldım. Yani şöyle kitapçığı da göstereyim. Kitapçık <clears throat> bu şekilde. Bakın ne kadar güzel yapılmış kitapçık. Türkçe ancak bu kadar güzel bir kitapçık olabilir. Renkli basım bir kitapçık ve kartların hem görselleri hem gezegenleri hem de temsil ettikleri burçları, aynı zamanda anlamları iş hayatında, psikolojik olarak, kişisel ilişkilerde gibi burada mevcut. Şöyle bir kart var. Gördüğünüz gibi yılan var. Normalde yılan çok sevdiğim bir hayvan değil ama ben böyle dışı lacivert çok hoşuma gitti. İçerik de bu şekilde. Tılsım Kralı. Bir bakalım. Birazcık tanıtayım size. Joker kartı bu şekilde.
Şuradan çok etkilendiğim kartlardan İmparatoriçe çok güzel. Böyle güç kartının güzelliği. Bakın bu şekilde bir güç kartı. Renkler çok güzel. Yani tabii ki kartlardan böyle hani wow inanılmaz bir şey beklemeyin. Glossy şeyinde değil, bir tık daha ince ama yani ben kayganlığını çok sevdim. Tabii benim için bir tık kalın olması daha güzel olsa da genel olarak karması açısından çok güzel karılacaktır diye düşünüyorum. Bakın kupa ikilisi kartının güzelliği. Çok hoşuma gitti gerçekten. Yani net, çok görseller çok güzel, parlak. Kupa altılısı da keza öyle. Kupa onlusu kartı ve aşıklar kartını da gösterip birazcık da böyle hem enerjisini hissederek dediğim gibi açılım dakikasını yazacağım. Açılım tamamen doğaçlama, güncel aklımızdaki kişi açılımı olacak. Şubat ayı enerjilerini yorumlamıştık. Aşıklar kartını bulamamamın sebebi nedir acaba? Yani aşıklar kartı eksik değildir diye düşünmek istiyorum. Ben atladım sanırım. İmparator, imparatoriçe. Yani büyük ihtimal. Evet, atlamışım. Wow. Aşıklar kartı bu şekilde. Yani klasik tarot destesi için oldukça görseli güzel diyebiliriz. Evet, modern klasik tarot destemizi şu şekilde Ekorp yayınlarının, ben genelde kullanıyordum Ekorp kitaptan. Şöyle bir koyalım. Başka bir adı var mı diye bakıyorum, size söyleyebileceğim yok. Şimdi kendini olumlama kartlarıyla tanışalım. Kartların şuraya. Bakın burada da bu şekilde kartlar. Bir ay enerjisi var. Yine aynı deste tadında, yani yılana sarılı bir dişil enerji var. Kendime inanıyorum ve kendime güveniyorum gibi. Ay ve güneş enerjisi. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Bakın burada almamız gereken mesajlar olabiliyor ve 40 tane böyle çok güzel, mükemmel olmaktansa gerçek olmayı seviyorum gibi olumlama kartlarımızı da şöyle destek olsun desteğe. Ve bakalım bakalım. Karması güzel gerçekten. Açılımımıza başlayalım o zaman. Ve öncelikle tarottan önce şuradan bir anahtarımızı yudumlayarak Kartları kararken uyumlanacağını düşünen kolektif enerji de olabilir diye. Buralardan isterseniz benimle birlikte takip edin kartların karılması sürecini. Bazen sesi bile hoşuna gidebiliyor insanların. Ben genelde dinliyorum. Takip ediyorum açılımlarda. Uyumlanabilmek açısından. Derken aklınızdaki kişi aşka gelmiş gibi görünüyor ama bakalım enerjileri. Aklımızdaki, kalbimizdeki kişinin kolektif enerji, niyet alan kolektif enerjiye dair, günceldeki duygu dünyasına dair, hislerine dair, enerjilere, düşünce dünyasına dair. Yani burada aklımızdaki, kalbimizdeki kişinin kolektif enerjiye, zamansız zamana niyet alarak düşünce dünyasına dair enerjileri. Ben önce enerjileri açacağım. Tarotla desteklemeyeceğim. Tam tahmin ettiğim gibi. Çok güzel geldi. Kalp tutan erkek. Dördüncü çakra. Tabii ki en güzel ortada güneş. Şifalanmaktır. Sihirbaz ve ayna. Şimdi burada diyor ki duygu dünyasında zaten kalp tutan erkek çıktı. Yani bu artık hani duygularımın tavan yaptığı, belki duygusallaştım, belki seninle ilgili çok fazla düşündüm, duygularımı düşündüm. Yani ben ne yaşıyorum? İçinden çıkamadığımda da aydınlık yolumun, güneşimin sen olduğunu hissettiğim. Artık bir noktada da bir şeyleri kendim değiştirebileceğime artık inandığım ya da ayna tutmak istedim. Yani örnek veriyorum, bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bazen insan duygularını çok yoğun yaşar ama yoğun yaşarken çok düşüncede bilinçli bir şekilde duygularının farkında değildir. Örnek veriyorum, nasıl olabilir? İşte birini çok hoşlanırsınız ama mesela o kişiden hoşlanmanızın altında yatan temelleri düşündüğünüzde çok da böyle anlam koyamazsınız. Yani dersiniz ki işte bana hiç benzemiyor. Aslında ortak zevklerimiz yok. Hiçbir şey benzer değil. Ama burada aklınızdaki eril çıktığı için bunu söylüyorum. Eğer yoğunlukla tabii ki dişilerini dinlediğin ama son zamanlarda kanal abonelerinin erkek olduğunu biliyorum. Abone olanlar görüldüğünde erkek kayıtlı üyeler gördüğümde çok mutlu oldum. Çünkü bunu söylemek lazım. Eril dişil olmadan, dişil eril olmadan dengede olmaz. Dolayısıyla her iki enerji de çok kıymetli. Ben o yüzden kanalda abone sayısı artarsa şayet erkek abonelerin yine sayısının artacağını da görüyorum gözlemlediğim kadarıyla. Onlara özel bir erkek ya da işte eril enerji için bir dişil açılımı yapmak istiyorum. Ama şu anda yoğun olarak dişil enerjileri olduğu için erile dair kalpte duygular çıktı. Şimdi buradaki eril diyor ki evet benim duygularım çok yoğun ama ben bu duygularımı bilinçsizce yaşamıyorum. Bakın dördüncü çakra ve güneş geliyor.
Ben bir şeylerin artık duygularımın farkında ve bunun bilincindeyim. Yani bilinçte çıktı. Artık hatta bunlarla ilgili bir değiştirmek, dönüştürmek istiyorum. Bir sihirbaz enerjisinde bütün elementlerin açığa çıkması deriz ya. Duygular çok güzel. Düşüncelerdeki ilk kart, eylem kartı. Bakar mısınız? Düşünen adam. Eylem düşünen adam. Kaygı. Hiç şaşırmadım. Eril'in kaygıları bitmiyor. Ama takdir var. İçime doğanları biraz sizlerle paylaşırken senaryoya dökerek paylaşacağım. Şimdi burada kesinlikle çok yoğun bir şekilde. Zaten Şubat ayı enerjilerinde eylem çok yoğun çıktı. Hatta eyleme geçecek eriller olduğunu çok yoğunlukla kartların ışığında hissettiğimi söyleyebilirim. Özellikle bu ikiz alev dual ruh açılımlarına da belki takip edenleriniz var eş zamanlı olarak. Bu ilişkideki bağlantılar biraz daha böyle anlamlı ve daha uzun zamanda yayılır. Bu şu demek değil yani, evet benim ikiz alevim değil, hoşlandığım kişi bu anlamsız mı? Hayır. Tabii ki herkesin kendi içinde yaşadığı ilişki ya da karşılıksız dahi olsa çok özel. Ancak burada şunu söylemek lazım. Bazı enerjilerin gerçekleşmesi biraz zaman alabiliyor. Özellikle söz konusu eril enerjisi. Eril enerji hayatındaki bazı yerlerde blokaj varsa bunların hepsinin şifalanmasına niyet alalım güneş kartıyla. O zaman sizin çok da istediğiniz şekilde karşınıza çıkamayabiliyor. Ama şu aralar özellikle ben Şubat ayında bunu hissediyordum ama yoğun olarak size eylem yapmayı düşünen bir eril var. Bakın bu düşüncelerde çok yoğun. Hem düşünüyor hem de artık bununla ilgili sizin belki de hareketsiz olmanız. Şimdi burada şöyle bir senaryoya bölecektim senaryolardan bahsederken. Sizin dayanamayacağınızı düşünüyor. Diyelim burada bir eylemsizlik var. Eril enerji karşı taraf diyor ki bir senaryoya göre ya o bana yazar, o beni arar, dayanamaz. Benim hasretime dayanamaz. Benim zaten yazmama, aramama, eylemde bulunmama gerek yok. Siz şimdi diyelim ki ya tamam da yani hep ben geliyorum. Biraz da sen hareket et gibi bir çizgi, sınır. Hani o sınırlarımızı belirlemek noktasını hep söyleriz ya. Ne istediğinizi bildiğiniz mertebeye geldiğinizde duygular kaybolmaz ama düşüncelerle duygular hareket eder. Aynı buradaki erilin yaptığı gibi farkında bir kalp var burada. İşte tam olarak oradaki farkındalığınızla şöyle duruyorsunuz. Ben zaten büyüleyiciyim. Ben zaten tılsım dokuzlusundaki dişilim. Ben zaten imparatoriçeyim. Benim zaten güzelliğim hem fizyolojik hem ruhsal hem dengede hem kendine yetebilecek kapasitede olduğu için ben burada senin için bunca zaman emek verdim, sana geldim ama bundan sonra bu takdiri, bu süreci benim birazcık yaşamam gerekiyor. Şimdi eril artık şunun farkında. Aa, dişil gelmiyor. Ya dişi de bir haller var. Dişi de bir sessizlik var. Senaryolardan biri, eğer buradaki dişil onun Üzerinden ilgisini, alakasını, biraz desteğini, biraz iletişimini kestiyse eril ciddi kaygılanmış. Hemen hızlıca ikinci senaryoda da şöyle. Çok özlemiş ve dişil her baktığında hayranlıkla onu izliyor ve artık burada süreçte ne olur, ne biter aramızda, ne yaşanır, yaşadığımız olumsuzluklar var. Bunları umursamayıp sizin için eyleme geçecek bir erilden bahsedebiliriz burada. Şimdi çok güzel. Eylemin enerjisini, kalp tutan erkeğin enerjisini güneş enerjisiyle şöyle yapalım. Aldık, kabul ediyoruz, şifalansın. Tabii ki istediğiniz şekilde size gelen bir eril olması halinde. Çünkü kartlar bir tık düşündüğümden inceymiş. Benim klasik tarotlarım gibi kalın değil. Çabuk eğilip bükülebilir. Ama hani fiyat performans olarak o kadar kötü değil. Sadece biraz kibar davranmak gerekecek. Biz de kibar davranırız. Şimdi uyumlanalım kartlarımızla. Karalım önce bir. Şimdi niyetimizi alalım. Eril enerjinin düşüncelerine niyetimi alıyorum. Çok özet bir açılım olsun. Çünkü zaten enerjilerde oldukça düşünce ve duyguları yorumladık. Şimdi aklınızdaki, kalbinizdeki eril enerjilerin kolektif enerjiye, zamansız zamana, niyetle, düşüncelerine ve duygularına yönelerek bir açılım yapıyoruz. Bu taraflarla ilgili de ben yine size dakika yazacağım. Enerji kartlarının dakikasını ve tarotun tamamen dakikasını sizlere paylaşıyor olacağım düşünceler. Burada 4 tane kart alacağım. Peki. Çok kendini atıyor kartlar. Bunu sevdim. Duygular. Evet. Ev halkının sesi geliyorsa lütfen kusura bakmayın. Çekirdek ailemle. <laughs> Evet. Şimdi Katina olmazsa olmazımız. Rengi çok sevdim diyebilirim yani. Bazen benim için aşk yaşamak biraz renkle alakalı. Yoksa yılan hayvanı, yılanı sevmek gibi değil de yılan enerjisi yenilenme enerjisidir. Orada bir göz var fark ettiyseniz. Oo, güzel kartlar kendini attı ama daha karmadım. Erilin ya da dişilin aklınızdaki, kalbinizde niyet hangi tarafı aldıysanız onun biraz düşüncelerine bir gidelim. Ve kartların boyutunu da sevdim. Katina ile uyumlu olacak. Çünkü şeyi fark etmişsinizdir. Yeşilçam tarotlar bir tık daha <clears throat> büyük olduğu için zor oluyordu. Duygular.
Ama niyeyse buradan alasım geldi. Peki. Peki bakalım. Düzelteceğim ben şimdi. Sadece kartlar bir tık kayıyor. O da çok normal. Şöyle. Çok takıntım yok. Sadece sizin görebileceğiniz açıdaysa benim için yeterli. Ups. Burada ufak bir <laughs> kaza oldu. Şimdi burada videoyu durdurursam sıkıntı olacak. O yüzden hemen telefonumu düzelttim düştüğü için. Siz zaten açılımı ileri sararak da devam edebilirsiniz. Düşünceleri, duygular. Herkeste. Şimdi düşüncelere bir kart alalım. Duygulara bir kart alalım. Bakalım bize ne cevaplar gelecek. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Bir tanesini düşüncelerinde hayvan ruhuna niyet alalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi için. Ve yine bir tanesini de duygularında hayvan ruhuna niyet alalım. İki tane geldi galiba. Tamamdır. Ve olumlama kartını almadan şunlardan da aldık mı bol bir açılım olmuş olacak. Duygular, düşünceler. Peki. Duyguların işareti bize gelmesi gereken, akması gereken işareti ve düşüncelerin işareti. Şimdi size olumlama kartı Rumi, aynı zamanda konuşturma destesi, kendi konuşturma destem. Yani konuşturma destesi almayı da düşünüyorum ama yani bunları çok seviyorum. Kendim yaptım. Bildiğiniz bu eril dişil konuşturma desteleri. Başka desteler de yapmıştım. Dişilleri de var tabii ki bunların. Şöyle yapacağım. En sonda açılımda bir olumlama kartı, 3 tane niyetinizi alacaksınız. Deste seç gibi düşünebilirsiniz. Bir eril dişil konuşturma ve bir olumlama kartıyla da finalize edeceğiz süreci. Tabii ki Rumi ve melek kartımız olmazsa olmazımız, melek kartlarımız da burada. Tamamdır. Düşüncelerini de açtığımızda aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin üzerine Rumi ile ve melek kartıyla bitiririz. Bakın çok net gelmedi mi? Duygularda bir tılsım beşlisi.
Şurada bir sizin görüş alanınız etkilenmiş olmasın. Tılsım beşlisi, soğukta kalmak ve atem deva var. Siz ne kadar güçleniyorsanız o o kadar zayıf halde. Sizin yoksunluğunuzu yaşayan bir duygusal olarak artık duygularınızı akıtmadığınızı düşünüyor eril. Ve bunun çok farkında. Bakın böyle bir senaryo içerisindeyseniz yokluğunuzu derinden ve kalpten hissediyor. Ve bu durum onu üzüyor, sarsıyor diyebiliriz duygularda. Mav. Merkezde aşıklar kartı geldi. Kartların direkt olarak enerjileriyle uyumlandığımı söyleyebilirim. Bu durum ya aşktan yaşanır, bu yoksunluk hali, ya aşk acısı çekerseniz olur, ya çok özlerseniz olur. Yani burada bunun devamında bunun aşktan yana bir yoksunluk olma ihtimalinin yüksek olduğunu hissettim içimde ve aşıklar kartıyla geldi. Kartların birbiriyle konuştuğunu daha ilk açılımdan hissettim. Bu çok güzel. Bakın. Aşk acısı mı dedim? Haç kartı. Acı çekmek. Fiziksel ya da ruhsal olarak acı çekmek. Bakın aşıklar kartında. Afyon'da ne vardır? Bağımlılıklar vardır. Afyon'da aslında aşk vardır. Aşk bazen farkında olmadan bağımlılıklara da böyle hani bizi bir şekilde sürükler. Eril şu anda diyor ki ben sana bağlanmışım. Senin yokluğunda bir çareyim.